Cihangir hadi gel atla. Gel hop hop. Evet. Ay gitti topun gitti. Ah. Top gitti. Ay Cihangir. Ay koş Cihangir, topun gitti. Koş. Ha, alıyor topu, tamam. Ah geldi topu. Koş. Koş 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 koş. Evet. Evet. Cihangir'in havuzda top keyfi. Hadi Cihangir koş koş. Evet. Bravo sana. Bravo. Ay ne kadar güzel top oynuyorsun havuzda ya. Bayılıyorum sana, bayılıyorum. Ay tadını çıkarıyor ya, tadını. Çok güzel. Evet. Bravo Cihangir. Ay tekme atıyor. Ay ay tekme atıyor Cihangir. İnanmıyorum. Cih- Ay Cihangir tekme atıyorsun. Ay hadi zıplama. Hadi bir iki üç deyince zıpla. Cihangir bir iki. Ay gitti top gitti. Bekle bekle bekle. Alacağım bekle. Ay Cihangir'in topu öbür tarafa gitti. Dur getiriyorum Cihangir al. Al topunu atıyorum. Gol. Evet. Aa, oraya gitti. Alamıyor musun? Alayım dur bekle. Bekle al, bekle alıyorum. Hadi Cihangir hop hop. Evet. Su balığı ya. Bu çocuk sabahtan beri sudan çıkmıyor Cihangir. Ah boğuldu. Aman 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 gitti. Ay gitti Cihangir. Cihangir gel burada yüz gel. Uuu. Cihangir arkadaşınla oynasana, ağlıyor. Cihangir ağlıyor, arkadaşınla oyna. Beraber oynayın. Beraber top bizim ama ağlıyor. Cihangir top bizim ama ağlıyor. Tamam Cihangir beraber oynayın beraber. Anneciğim. Aa vermiyor. Ay vermiyor Cihangir. Ay gidiyor top gidiyor. Hadi hop hop hop. Evet Cihangir yakala topu yakala topu. Ay gidiyor top Cihangir gidiyor. Ay. Ay gitti top. Evet. Yakala yakala yakala. Bravo. Aa, bırakıyor. Hop yüzüyor yüzüyor yüzüyor. Evet yüz yüz yüz. Evet yüz yüz. Oo atladı. Hadi al ay. Aa, oğlum beraber oynasana arkadaşınla. Evet hadi bakalım. Ah, tamam kaçır. Ar ar, itme arkadaşın ama. O çocuk. Ay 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 su balığı su balığı ay su balığı. Ay gitti top gitti. Bir dakika alacağım, oraya gitme. Alacağım dur top gitti. Bekle alacağım bekle. Geliyor bana doğru gel. Top bana doğru geliyor bekle burası derin. Derin burası bekle. Ay ay ay. Ay gitti. Bekle geliyor bekle. Geliyor bekle dur. Bekle şöyle yapayım bekle dur.
E, alacağız o topu bekle. Geliyor, yakala dur. Ah, ah, dur. Evet, bravo sana. Ah, evet, bravo. Cihangir bravo sana. Abi. Çok güzel. Hadi yüz oğlum. Evet, su balığı. Cihangir su balığı oldu ya. Suda sabahtan kaç saat suda bu çocuk. Ay, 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 ay topu kaçırma, bir daha alamam Cihangir. Sakın topu bir daha kaçırma. Ah, ah. Allah'ım ya Rabbim. Cihangir toplar karışmasın. Aynı toplar. Toplarınız karışmasın. Evet, ah, ah tekme atıyor bir de ya. Tekme atıyor. Koş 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 Cihangir koş. Ay Cihangir balık geldi bir tane yanına. Kocaman bir balık geldi Cihangir. Kocaman bir balık. Ah su balığı. Ah su balığı geldi. Su balığı.